En son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Savunma tarih boyunca susmadı, susmayacak. Çoklu baroya, paralel baroya sonuna kadar hayır diyoruz. Biz Sakarya Barosu olarak şunu bir kez daha söyleyelim. Eğer bir avukat tek bir hakkından vazgeçerse vatandaş tüm haklarından vazgeçer. Türkiye'de 80 baro mevcut. Biz bu 80 baro başkanı olarak Sakarya ve Ankara'daki eylemlerimizi sadece kendimiz için değil, hatta sadece mevcut sayısı 147 bine çıkan avukatlarımız için de değil, 82 milyon vatandaşımızın hakkı için yaptık. Savunma hakkı için, adaletin temini için, hukukun üstünlüğüne zarar gelmesin diye yaptık. Meclisin önünde günlerce bekledik. Uykusuz kaldık. Banklarda uyuduk, abluka altına alındık. Barolarla ilgili bir düzenleme Adalet Komisyonu'nda görüşülürken tüm baro başkanları olarak milletin meclisine girmek istedik. Barolarsa söz konusu bizim sözümüz de dinlensin ve bizim görüşümüz doğrultusunda yasa oluşturulsun istedik. Çünkü barolar konusunda işin ehli biziz dedik ama dinletemedik. Ancak tüm bu engellemelere rağmen vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz ve yine buradayız. Tüm kamuoyunun dikkatini şu hususa da çekmek istiyoruz. 80 baronun 80'i de çoklu baroya karşıdır. Peki ne anlama geliyor? Aklın yolu bir olduğu gibi doğru da birdir. Biz 80 baro doğruyu haykırıyoruz ve çoklu baronun çok büyük bir yanlış olduğunu yine tekrarlıyoruz. Barolar sadece bir meslek örgütü değildir. Barolar yargının üç kurucu unsurundan biri olan savunmanın örgütlendiği bir yargı kurumudur. Çoklu baro düzenlemesiyle yargıya çok büyük bir darbe vurulmuştur. En kısa zamanda bu yanlıştan dönülmesi gerekmektedir. Çoklu baro düzenlemesiyle hukuk, adalet, hukuk devleti ilkesi, özgürlükler, mesleki disiplin, siyasetten uzak yargı kurumu gibi kavramların içi tamamen boşaltılacak ve geriye sadece içi boş, kuru sözcükler kalacaktır. Çoklu baro düzenlemesi sadece avukatları ilgilendiren bir mesele değildir. Yargının tamamını ve dolayısıyla vatandaşları da ilgilendiren bir meseledir. Ve bu düzenleme yargının iddia, savunma ve karardan oluşan üç ayağını da kıracak ve topyekün yargıya çok büyük bir zarar verecektir.
Yargıda savunmanın gücü ne kadar artarsa yargı içinde adaletin varlığından o oranda bahsedebiliriz. Ancak çoklu baro, baroların siyasallaşmasına neden olacak, baroların bağımsızlığını ortadan kaldıracak, barolar arası haksız bir rekabete neden olacak ve daha birçok olumsuzluğu beraberinde getirecektir. Biz avukatlar bu düzenleme ile hukuksuzluklar karşısında bir bütün olarak ses çıkaramayacak hale geleceğiz. Biz ses çıkaramaz hale gelirsek vatandaş nefes alamaz hale gelir. Barolar hukuk devletinin ve adil yargılamanın olmazsa olmazı olan savunma hakkının tek temsilcisidir. Savunma hakkını bölmek, savunmayı zayıflatmak, savunmayı yok etmek, hukuk devletini yok etmek demektir. Sözümü başlangıç cümlelerimle bitiriyorum. Savunma susmadı, susmayacak ve çoklu baroya, paralel baroya sonuna kadar hayır diyoruz.